Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız ibn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserin Türkçe'ye Selamet Yolları, Subulus Selam ismiyle kazandırılmış olan şerhinden okumaya devam ediyoruz. Kitabul Cenaiz, Cenazeler kitabı başlıklı bölümlerde okuyoruz ve beş yüz doksan üç sayılı hadis-i şerif. Ve an Salim an ebihi radıyallahu anhuma ennehu ennehu re'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Salim babasından yani Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan o Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi ve Ebu Bekir ve Ebu Bekir'i ve Ömer ve hum yemşune, onları imamel cena, cenazet, cenazenin önünde yürürken gördüğünü nakletmiş. Revahu kamse. Beşler rivayet etti. Ne demek? Beşler, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin rahmetullahi aleyhin müsnedi ve bununla beraber dört sünen kitabı birden nakletmişse ona kısaca beşler nakletmiş diye ifade ediyor Hafız ibn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyh. Ve sahhahu İbn Hibban, İbn Hibban Hazretleri de rahmetullahi aleyh onu sahih saymıştır. Ve al allehu en-Nesai ve taifetun bil irsal. Nesai ve bir taife, Allah onlardan rahmet eylesin, e, bu hadisi irsallikle yani mürsel olmakla illetlendirmişlerdir. Tekrar okuyorum. beş yüz doksan üç nolu hadis-i şerif. Salim radıyallahu anh'tan, o da babasından radıyallahu anhuma işitmiş olarak rivayet olunmuştur ki babası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi, Ebu Bekir'i ve Ömer'i cenazenin önünde yürürken görmüştür. Bu hadis beşler rivayet etmiş ve İbn Hibban da sahih saymıştır. Nesai ile bir tayfe onu mürsel olmakla illetlendirmişlerdir. Hadis-i şerifte mevsul veya mürsel olduğu ihtilaflıdır. İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh bu hadis Zühri'den ancak mürsel olarak rivayet edilmiş. Salim'in hadis, hadis dahi hadisi dahi İbn Ömer radıyallahu anh'a mevkuf ve mevkuftur ve İbn Uyeyne hadisi ise vehimdir demiştir. Tirmizi e, ehli hadis mürsel oluşunu esah görmüşlerdir demiştir.
Mezkur hadis, bu anılan hadis, İbn Hibban rahmetullahi aleyh sahihinde Zühri'den, o Salim'den, o Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan şu lafızları tahriç etmiştir. Abdullah İbni Ömer, Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı cenazenin önünde yürürlerdi. Zühri, sünnet böyledir. Ben İbni Uyeyne hadisinden daha sahihtir demiştir. Darekutni El-İlel adlı eserinde bu hadisin Zühri'den rivayetinde pek çok ihtilaf olduğunu kaydetmiş ve sonra da sahih olarak Zühri'den, o da Salim'den, o da babasından rivayette e, rivayeten yürüdü diyor sözünü. Filhakika Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhum cenazenin önünden yürümüşlerdir. Bu hadis mürseldir demektedir. Beyhaki rahmetullahi aleyh mevsul olması, vasıl olması daha e, müecceh, müeccehtir, müreccehtir. Çünkü hadis İbn Uyeyne rivayet etmiştir ki e, bu zat sika ve hafızdır diyor ve Ali bin Medeni'den şöyle bir rivayet vardır. İbn Uyeyne'ye dedim ki rahmetullahi aleyh, ya Eba Muhammed, bu hadis hususunda Nas sana e, muhalefet ettiler. İmam dedi ki, İmam dedi, Zühri bunu bana defalarca tahdis etmiştir. Kaç olduğunu e, say, sayamam. Onu bana e, tekrarlıyor ve izah ediyordu. Bu hadisi Salim'den, o da babasından derken e, ağzından işit, işitmem, işittim. Musannıf merhum böyle deme, demiştir ve vehmi e, defedin, defet, bu vehmi defetmez. Çünkü İbn Uyeyne, Uyeyne hadisi Zühri'nin e, ağzından işittiğini, Zühri'nin Salim'den, o da babasından dediğini ifade ediyor. Bu doğrudur fakat hadis idraç vardır, müderreç, müdreç vardır. Onu Zühri sahihlemiştir. Ee, İbn Uyeyne de tahdis etmiştir.
Hadis ihtilaflı olduğu için ulema da ihtilaf etmiş ve bu ihtilaftan beş kavil e, hasıl olmuştur. bir. Cenazenin önünde yürümek daha faziletlidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hulefe-i Raşidin yürümüşlerdir. Cumhur ulema ile Şafii'nin mezhebinden e, mezhebi de budur. Cenazenin arkasından yürümek eftir. Hanefilerle diğer bazı fukahanın mezhebi de budur. Delilleri İbni e, Tavus'un babasından rivayet ettiği şu hadistir. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatına kadar ancak cenazenin arkasından e, yürürdü. Said bin Mansur'un e, rahmetullahi aleyh rivayet ettiği Hazreti Ali radıyallahu anh hadisi de Hanefilerin e, delillerindendir. Bu hadisin bu hadisinin lafzı da şudur. Cenazenin ardından yürümek, önünden yürümekten eftaldir. Cemaatle kılınan namazın yalnız kılınan namazdan üstünlüğü gibidir. Bu hadisin isnadı hasendir. Hadis mevkuf ise de merfu hükmündedir. Yalnız e, isnadı üzerinde İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhin söz ettiği rivayet olunur. üç. Cenazenin önünde, arkasında, sağında ve solunda yürümek caizdir. Bu hükmü Buhari Enes radıyallahu anh'tan e, talik suretiyle rivayet ediyor ve İbni e, Ebi Şeybe İbni Ebi Şeybe ile Abdurrezzak e, ona mevsul olarak rivayet etmişlerdir. Cenaze götürenlerin cenaze götürenlerin bu kavil, bu kavil hayli e, hayli müsaittir. dört. Yaya giden nereden e, isterse yürür. Bina, binek e, olarak gidense mutlaka arkasından e, gider. Bu kavil e, Sevri rahmetullahi aleyh'tendir. Süfyan-ı Sevri Hazretleri. Delili ise sünen sahiplerinin Mugire'nin radıyallahu anh merhum olarak merfu olarak e, tahriç ettiği ve İbn Hibban'ın ve Hakim'in de sahih saydığı şu hadis-i şeriftir. E, binek giden cenaze ne arkasından gider, yaya giden nereden dilerse oradan yürür.
Beş, cenaze ile beraber e, kadınlar varsa erkekler önde yürür, kadın e, yoksa arkasından giderler. Bu kavil İbrahim Nehai rahmetullahi aleyhin kavli. Bu konuda e, başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estevdiullaha dinekum ve emanetikum ve havatim amalikum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.